Benim babam da alkol bağımlısı. Ben buna çok inanmıyorum çünkü bende olmadı mesela. Ee, zaten bir hikayesi olmayan bir insanın çok eğilebileceği. İkinci sırada alkol, üçüncü sırada da uyuşturucu uyarıcılar olarak. Afrika'da bile, ben Nijer'e gittim. Nijer'de bile okullarda
İzmir'de Son Dakika T V'de Kırılma Noktası'nın yeni bölümünde bugün Ufuk Bey bizimle birlikte. Ufuk Bey hem hayat hikayesini anlatacak hem de başkanı olduğu dernekle ilgili bize bilgiler verecek. Hoş geldiniz Ufuk Bey.
Hoş bulduk, merhabalar. Öncelikle bizi davet ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Türkiye'nin ve dünyanın en büyük problemlerinden bir tanesi uyuşturucu, alkol ve yeni artık trend diyeyim maalesef kumar bağımlılığı. Biz de e, Kurtuluş Vakfı olarak e, yaklaşık on üç yıldır Türkiye'de bu bağımlılıklar üzerine bir eğitim programı çalışması yapıyoruz. E, Türkiye'de ve dünyada e, altmışıncı yılını kutlayan bir Narkonon programının on üç yıldır Türkiye temsilciliğini yapıyoruz. Balıkesir'in Akça Edremit ilçesinde Kaz Dağları'nda bir tesisimiz var. Güzel, görkemli, büyük.
En başa dönersek şöyle bir şey soracağım. Ben sizinle ilgili araştırma yaparken hep aklımda şu soru oldu. Yani neden bir insan böyle bir misyonu sırtlanır? Bir kişisel hikaye olduğunu, sebep olduğunu düşündüm. Doğru mudur ve nedir?
Doğru. E, zaten bir hikayesi olmayan bir insanın çok eğilebileceği ya da çok ilgilenebileceği bir konu değil bu konu. E, çok spesifik bir konu. Benim de e, annemin eski on yedi yıllık bir alkol bağımlılığını e, şu anda uygulamış olduğumuz eğitim programıyla yenmesinin ardından programı Türkiye'ye getirdi. Aslında programın kurucusu kendisi.
Hı hı.
O da hani el verdi derler ya, o da bana <laughs> el verip ben de eğitimlerimi alıp şimdi devam ettiriyorum. O da çok zorlu süreçler yaşamış ama programı aldıktan sonraki hayata bakış açısı on üç on dört yıldır tertemiz şu anda. Hem hayata bakış açısını değiştirmiş, hem programı Türkiye'ye getirip artık yüzlerce e, insanın kurtulmasına vesile haline gelmiş bir e, boyuta taşıdı programı.
Şöyle bir şey soracağım. Dernekte uyguladığınız programı detaylı bir şekilde öğrenmek istiyorum. Ama ondan önce alkol bağımlısı bir annenin çocuğu olmak nasıl bir şeydi mesela?
Benim babam da alkol bağımlısı. Yani alkol bağımlılığı yaşıyor. Hala da yaşıyor. Yurt dışında yaşıyor da. Ee, annem de, ama benim annem hiç bunu bana yansıtmadı. Yani benim öyle bir şansım var. Ee, annem e, sanatçı, eski bir sanatçı, ses sanatçısı. Ee, tabii o dönemlerinde alkol kullanırken benim hiç çocukluğuma zarar verebilecek, zarar oluşturabilecek hiçbir şey yaşamadım ben.
Hı hı.
Yani benim öyle bir şansım vardı. Şimdi kimi anne babalar da bunu kullanıyorlar ama çocuğun hayatında bertaraf ediyorlar sonuçta.
Evet.
Ama benim en büyük şansım annemin e, benim çocukluğum ve gençliğim döneminde bana bunları hiç yansıtmamış olması.
Fark etmediniz.
Hep, hem uzaktaydı benden. Çalıştığı iller işte Van'a gidiyordu, çalıştığı Diyarbakır'a gidiyordu. Ben hep İstanbul'da yaşadım.
Bu uzaklık da belki hani bizi beni bir nebze o sıkıntılardan, sorunlardan korumuş olabilir ama e, annem gerçekten kendi yaşamış olduğu o sorunları bana hiç yansıtmadı ben büyüyene kadar. Büyüdükten sonra da zaten hayatımıza Narkonon girdi. Birlikte bir yola girdik. Benim en büyük şansım o oldu.
Kardeşiniz var mı?
Bir tane kardeşim var. Ee, o benden biraz yaşça küçük. Ona zaten hiçbir sorun yansıtmıyoruz. Bunları hiç konuşmuyoruz bile. Bunlar hiç yaşanmamışlar, hayatımıza devam ediyoruz. Ee, çok zeki, çok akıllı bir kardeşim var yani. Ee, ama bir yıkım bence alkol problemi yaşayan ailelerde e, çocuk için bir yıkım oluşabiliyor. Çünkü o kavga gürültüye şahit olan insanlar, çocuklar büyüdükleri zaman ister istemez o travmaların altında ezilebiliyorlar bazı noktalarda. Kendisini çok iyi yetiştirebilmiş, e, kendisine çok bir şeyler katabilmiş arkadaşlarımız evet biraz kendini bastırabiliyor. Kendini işe veriyor, başka bir şeye veriyor. Ama bu sorunların üstesinden gelemeyen insanlar daha fazla.
Peki bağımlılıklarla ilgili mesela şöyle de denir, yani aileden geldiği zaman, yani ailede bir bağımlı olduğu zaman bu hani genetik aktarımla da müsa- e, yatkınlık olabilir. Hiç kendinizde öyle bir şey gözlemlediğiniz oldu mu ya da ekstra bir korku, ben daha dikkatli olmalıyım gibi bir fren var mı?
Valla evet, bir genetik aktarım konusu var.
Hı hı.
Ben buna çok inanmıyorum çünkü bende olmadı mesela. Ee, yani ben işte on beş on altı yaşından itibaren işte alkole meyilim olsun, isteğim olsun. Ben de hiç bunları. Ben sigara bile kullanmıyorum.
Hı hı.
Ee, ben genetik aktarımdan çok e, çocukların veya gençlerin o sosyal gözlemle birlikte buna alıştıklarını düşünüyorum. Evin içinde ne kadar çok içilirse çocuk küçük yaştan itibaren bunu gözlemliyor ve annem babam yapıyorsa bunu ben de yapabilirim. Bana karışamazlar algısıyla bunu bence içiyorlar. Yani bir insan doğuştan itibaren işte uyuşturucu bağımlısı ve alkol bağımlısı doğduğuna inanmıyor. Zamanla gözlemlediği şeye daha çok bizde inanıyor. Yani bir Türk algısı var bu gençlerimizde, bizde bir özenme durumu.
Hı hı.
Ee, biraz da asi bir yapımız olduğu için köken olarak. O yüzden annem babam yapmışsa ben de yapayım. Aslında bir şey olmuyor diyor. E gidiyor bunu kullanmaya başlıyor. Birazcık da çevresi kötüyse e, o zaman buna daha fazla yatkınlığı oluyor.
En önemli etken anladığım kadarıyla çevre.
Aynen. Şimdi ben on yıldır bu işi yapıyorum. Gerçekten en önemli algılardan bir tanesi çevre. Yani nerede yaşadığı, nerede okuduğu, nerede gezdiği, nerede dolaştığı bir insan çok önemli.
Hı hı.
Ama bazen aynı çevrede büyümüş bir insan uyuşturucu ya da alkol bağımlısı olabiliyor. Ama aynı çevrede büyümüş biri hiç bunlarla alakası da olmayabiliyor.
İşte burası.
Daha enteresan bir gözlemimi aktarayım size bu süreçte. İki kardeş, bir tanesi uyuşturucu bağımlısı olup ya da alkol bağımlısı olup bir tanesi sigara bile kullanmıyor. Bunlar aynı evi, iki evin içerisinde, aynı çevrede, aynı okulda büyümüş, aynı sosyal yaşantıyı hemen hemen paylaşmış iki insan.
Bunun sebebi ne olabilir?
Yani bunun sebebi bence merak olabilir.
Hı hı.
Ya da arkadaş çevresini kötü dizayn etmiş olabilir. Ya da bir kardeşin diğer kardeşten başarı olarak daha üstün olması, anne ile babanın o ikisi arasındaki kuramadığı denge olabilir. Bak abin ne kadar başarılı görüyor musun? Deyip çocuğu ezip bu sosyal baskının altında daha başarılı olabilmek adına, daha fazla sosyalleşebilmek adına alkolü ya da uyuşturucuyla itilebilir. Çünkü evde bir eziklik olduğu zaman kişi kendini dışarıda göstermek istiyor. Aynen.
Özgüven kazanmak.
Dışarıda nasıl gösterecek? Erkekse bir kız arkadaş yapmaya çalışacak. Kız arkadaş kullanıyorsa ya da alkollü bir ortamın içerisindeyse alkol içerek gösterecek. İşte uyuşturucu kullanılan bir ortamda ise kendini göstermek için hadi ver bir kere de ben deneyeyim diyecek. E ne olacak? Kendini bu çevrenin içerisinde bulacak. Genelde bu tip şeyler oluyor.
Şöyle bir şey soracağım size. Şimdi biz e, kırılma noktasında konuklarımızla konuşurken esasında bir de çerçeve, yani bir resim çıktı ortaya. Çok yaygın, çok kolay ulaşılan ve ilerleyen bir problem. Siz yüzlerce öğrenciye, mezuna sahipsiniz.
Evet.
Bir fotoğraf çekmenizi istesem şu an ülkemizde durum ne?
Evet.
Hangi madde? Ne kadar yoğun? Yaş skalası ne? Hangi noktaya kadar geliyor insanlar?
Benim tabii gözlemim on üç yaşına kadar inmiş bir durumda. on üç on iki yaşına kadar bu durum inmiş bir durumda. Tabii her on üç yaşındaki çocuktan beş tanesinden iki tanesi kullanıyor demiyorum. Yani on üç yaşında bir çocuk var bunu kullanan.
Hı hı.
Yani gözlemlediğimiz ama bin çocukta bir tane de olabilir.
Hı hı.
Bu her on üç yaşa gelecek çocuğun kullanacak anlam taşımaz. Bu bir kere bir yanlış algı. Ve en fazla şu anda tüketilen uyuşturucu maddesi, isim söylenen sorun yok. E, metamfetamin.
Hı hı.
E, önceden tabii bu eroin içen biri gördüğünüzde bu eskiden televizyonlara çıkarlardı kafada kese kağıdı, kim olduğunu bilmezsiniz ama çok korkutucu olarak görürdünüz.
Evet.
İnsanlar bir çekinirdi ya, bak görüyor musun kullanıyor. Ama şimdi sosyal medya o kadar çok geniş yelpazesi var ki artık belli başlı maddeyi kullanan insanlara kullanıyor gözüyle bakmıyoruz artık. Ne kadar yanlış bir algı.
Çok.
Biz metamfetamin kullanan insanlara kötü gözle bakıyoruz evet, ama bence bütün uyuşturucular eşit. Bir esrar kullanan adama onu içsin ya bir şey olmaz diyebiliyorsunuz. Ama aslında en kötü maddelerden bir tanesi o.
Antidepresan için bir tespitiniz var.
Oraya geleceğim. Aynen. O antidepresan konusuna geliyorum. Şimdi bütün uyuşturucular tehlikeli. Bütün. Yani bunun bir lama çivisi yok. Hepsi ya öldürür ya cezaevine sokar adam. Zaten hayatını paramparça eder. Sen şimdi uyuşturucu kullanan bir bireysin. Bu sadece senin hayatını etkilemiyor. Annenin, babanın, kardeşinin, eşinin, çocuğunun. Onu geç ya. Benim hiç tanımadığım bir uyuşturucu bağımlısı benim hayatımı bile etkiliyor şu anda.
Tabii.
Yani benim çoluğuma çocuğuma bile zararı var. Hepimize bir zarar var. O yüzden e, uyuşturucuları hiç hafife almamamız gerekiyor. Yani on üç yaşındaki bir çocuğun kullanıp kullanmaması değil. Bu çocuğa bu nasıl gidiyor, nasıl kullanıyor? Bunların hepsinin araştırılıp Bu çocuklar için bir önlem alınması lazım. Ben şimdi şu konuya gelmek istiyorum sizin söylediğinize. Biz on üç, on üç, on üç, on dört yaşındaki, on beş yaşındaki çocukların okullarına gidip bunları anlatamıyoruz. Bunların briefingini ya da bunların seminerini veremiyoruz. Çünkü diyor ki çocukları özendirici davranış olabileceğinden ötürü bu tip eylemleri yasaklıyoruz diyor.
Hı hı.
Halbuki yurt dışında ben bir sürü ülkeye gittim bayağı. Seminerler verdim. Afrika'ya bile gittim. Afrika'da bile ben Nijer'e gittim. Nijer'de bile okullarda anlatabildik bunları. Yani Nijer kimse bilmez belki bu ülkeyi ama biz zaten adama özendiricilik olmasın diyoruz ama özendiricilik oluşabilecek bütün her şeyi çocukların eline veriyoruz zaten. Halbuki bu çocuklara bunları anlatabilsek, kardeşim bak bu madde bu yüzden kötüdür. Bu madde bu yüzden kötüdür gibi seminerleri çocuklara verebilsek belki de çocuk kendi başına bir önlem alabilir. Bir korkutucu bir olay olarak görüp buna bulaşmayabilir.
Burada Sağlık Bakanlığı ile ilgili herhalde bir...
Sağlık Bakanlığı, Eğitim Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı, bunların hepsinin bu işin içerisinde olması lazım.
Hı hı. Peki ama resmi bir kurumsunuz, bir derneksiniz. Hani bur-, vakıfsınız ve burada esasında hani, e, bir problem yok.
Evet, Vakıf Kurtuluş Vakfı.
Ama eğitim yani eğitim kurumlarına git, burada bir problemimiz var, anladım.
Seminer veremiyoruz. Hep büyüklere verebiliyoruz seminer.
Ha.
Yani ben şimdi anneye babaya tamam seminer vermek doğru, kıymetli.
O da kıymetli.
Ben asıl kullanıcıya veremedikten sonra ya da kullanıcı adayına veremedikten sonra anne baba benim anlattığımı ne kadar aktarabilir ki? Zaten anne babayı dinlese uyuşturucu bağımlısı olmayacak adam. Yani anne babayı dinlemediği için benim anlatmam lazım.
Sosyal medyanız çok aktif. Ben mesela şeyi merak ettim. Size nasıl ulaştıklarını merak ettim.
Bize sürekli e, sosyal medyadan ulaşıyorlar ama biz artık on üç yıldır Türkiye'de olduğumuz için biri kurtulmuş birine tavsiye etmiş.
Hı hı.
O kurtulmuş ona tavsiye etmiş. Genelde böyle hep e, bir referans sistemi diyeyim. Öyle hani ben, bu, bu kurum iyidir buraya git gibi bir döngümüz var.
Hı hı.
Zaten uyuşturucuya ya da alkole bulaşmış ve bundan kurtulmak isteyen kişiler er ya da geç bize ulaşıyorlar.
Birbirlerini tanıyorlar çünkü.
Türkiye'de birçok yere gidiyorlar. Ee, olmuyor. Ondan sonra Narkonon'a geliyorlar. Kurtuluş Vakfı'na geliyorlar.
Programın detaylarını, yani şöyle bir, çok tabii çok detaya girmeden ama ilaçsız maddeden kurtuluyor bu insanlar.
Evet.
Tam, e, ne kadar sürüyor? Nerede kalıyorlar? Bunun bir, e, bedeli var mı? Neler yaşanıyor?
Şimdi biz e, uluslararası bir eğitim programı uyguluyoruz. Ben kısaca bahsedeyim size programdan. E, program e, önce bir adaptasyon aşamasıyla başlıyor. Sonra bir sauna programını alıyoruz. Sauna programından sonra e, mental eğitim kısımlarına geliyoruz. En önemli kısım. Bu mental eğitimlerin amacı şu. Kişi uyuşturucu kullanırken ya da alkol kullanırken ya da kumara bulaşmışken birçok e, kabiliyetini, yeteneğini kaybedebilir. Bu kabiliyet ve yetenekler Ee, iletişim yeteneği, kendini kontrol yeteneği, bir şeyde, bir sorunda, bir konuda kendini ifade edememe, bir şeyler yaptığının farkına varamama. En önemlisi bence şimdiki zamanda kalamama. Çünkü uyuşturucu kullanan adamlar ya geçmişin karanlığında ya da geleceğin endişesinde boğuluyorlar.
Doğru. Endişesinde.
Bunların tamamen önüne geçmek için kişiyi şimdiki zamana alıyoruz.
Mindfulness denilen meseleye yakın bir şey bu.
Gibi, gibi. Yakın.
Hı hı.
Ee, kendi vücudunu tanıyabilme. Çünkü zarar verdiği bedeni de kendisini tanıması lazım. Bununla alakalı eğitimler veriyoruz. Ee, bundan sonraki eğitim, yani bu kabiliyetler eğitimini bitirdikten sonra üç tane kitap eğitimimiz var. Bunlardan bir tanesi yaşamın iniş ve çıkışlarının nasıl üstesinden gelebileceklerini öğreniyorlar. Çünkü bu insanlar bir şeye seviniyorlar, içiyorlar. Bir şeye kızıyorlar, içiyorlar. Bir şeyde çok mutlu oluyorlar, bir şey düzeltmiş oluyor, yine gidip içiyor.
Duygularla baş etmeyi.
otuz gün Ramazan'da içmiyor adam, bayramda içiyor mesela. Ondan sonra başlıyor.
Duygu, duygularıyla baş etmeyi insanlara öğretiyor.
Ramazan'da içen de var. Aynen. Yani bu iniş ve çıkışların nasıl üstesinden gelebilir? Ya da şimdi bir uyuşturucu ya da alkol bağımlısına sorun nasıl başladın? Birçoğunun ortak noktası arkadaş kurbanı gider.
Evet.
Arkadaşlık seçimlerin neye göre ve nasıl yapabilmesiyle alakalı gerçek bilgiler veriyoruz. Ee, ikinci kitabımızda kişisel doğruluk. Ahlak nedir? Adalet nedir? Dürüstlük, doğruluk, iyilik nedir? Bunu, bu kavramları kendilerine empoze ediyoruz. Bugüne kadar yapmış oldukları hatalarla yüzleşebilmelerini sağlıyoruz.
Evet.
Aynı hataları tekrar yapmamaları adına bir dizi eğitimden geçiriyoruz. Kendilerine yüzleşebilmelerini sağlıyoruz. Ee, son olarak da en kötü başarı durumunda en iyi başarı durumuna nasıl gelinir? Bunların eğitimlerini veriyoruz. Ama bu eğitimleri verirken tahtaya çıkıp da anlatmıyoruz.
Hı.
Narkonon kendi içerisinde bir metot. Şöyle bir metot. İnsan kendi başına tecrübe edip benim söylediğim eğitimleri kendi kazanımlıyor. Kendi deneyimliyor.
Nasıl?
Şöyle belli başlı komutlar veriyoruz arkadaşımıza. Bu komutları verirken ona bu komutlardan bir kazanım elde etmesini istiyoruz. Ama elde tabii görev veriyoruz ona.
Görev.
Hem kağıtlarımız var, kitaplarımız var. Bir müfredatımız var. Bir şey gibi düşünün bunu. Hani Milli Eğitim Bakanlığı bir müfredat açında ona göre kitap, materyaller biz de veriyoruz arkadaşlarımıza. O materyallerin ışığında bu eğitimleri kendi başlarına tecrübe edip bir kontrol etme yeteneği kazanıyorlar mesela. Ya da iyi iletişim kurma yeteneğini kazandırıyoruz.
Deneyerek onlara ödevler veriyorsunuz.
Deneyerek, yaparak, öyle gibi. Bir dersi mesela, bir derste ne öğrenecek mesela? Bir şeyler yapabildiğinin farkına varma eğitimi var.
Hı hı.
Ben uyuşturucu bağımlısıyım. Bir şeyler yapabildiğimin farkına varmam lazım. Bu eğitimde bunu öğreneceğim. Günlerce bambaşka bir komut vererek bir şeyler yapabildiğinin farkına varabilmesini sağlıyoruz. En sonunda adam şunu diyecek. Ben bir şeyler yapabildiğimin farkına varıyorum.
Ne kadar sürüyor eğitim?
Ortalama dört ay yatılı kalıyorlar. Ee, telefon yok.
Onu merak ediyorum.
Telefon yasak. Aile istediği zaman bizden bilgi alabiliyor. Ee, savunma aşaması var dört ile altı haftalık. Ondan sonra gelip görebiliyorlar tertemiz ve güzel bir şekilde evlatlarını. Ee, zor bir yer. Sabah kalk saati, akşam yat saati, eğitim saatleri, her şey başından sonuna kadar belli.
As, askerlik gibi biraz.
Gibi askerliğin daha böyle eğitimsel hali. Şarkı söylemek yaş- yasak, uyuşturucu, alkol konuşmak yasak. Bunu tespit ettiğimizde işte e, kantin cezası veriyoruz, temizlik cezası veriyoruz. O hafta telefonla konuşmama cezası veriyoruz. Yani bir şekilde bu arkadaşlarımızı hem sosyal hayata adapte etmek ama ederken de gerçekten başarılı bir birey nelere dikkat etmesi gerekiyor? Ya da bir sorunla bir probleme yol açtığında başına neler gelebilir hepsini öğrenerek yapmasını sağlıyoruz.
Eğitmen kadronuz kaç?
Eğitmenlerimizin tamamına yakını arkadaşlarımız da aynı yollardan geçmiş.
Hı hı.
Bu programla kurtulmuş. Şu anda uluslararası sertifikalı eğitmenlik yapan arkadaşlarımız. Ee, şu anda on tane eğitmenimiz var. Yeni eğitmen adaylarımız var. Geliyorlar. Programı bitirdikten sonra ben eğitmen olarak kalmak istiyorum diyen gönüllülerimiz var. Böyle kalabalık güzel bir aileyiz.
Siz orada yaşıyorsunuz diye düşünüyorum.
Yani benim evim farklı ama her gün oradayız yani. Tesisin içerisinde kalan eğitmenlerimiz var. Bekar eğitmenlerimiz tesis içerisinde kalıyorlar.
Hı hı.
Evli eğitmenlerimiz e, gidip geliyorlar e, tesisimize.
Bunu e, eğitmenlerin aldığı sertifika, bunu özellikle sormam lazım.
Akşamları nöbetçi kalanlar var.
Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan onaylı bir sertifikadan bahsediyoruz.
Bizimki şöyle. Şimdi biz Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlıyız vakıf olarak.
Hı hı. Hı.
Sağlık Bakanlığı'na bağlı değiliz çünkü sağlıkla alakalı bir şey yapmıyoruz. Biz sadece eğitim programı yapıyoruz.
Hı hı.
Biz de ilaç ve tedavi olmadığı için bir eğitim programı yapıyoruz. Biz denetçimiz hem Kültür ve Turizm Bakanlığı hem İçişleri Bakanlığı.
Hı.
Ee, o yüzden Sert Narko'nun İçişleri Bakanlığı'ndan onaylı olduğu için e, yurt dışındaki Narko'nun uluslararası sertifikayı burada kullanabiliyoruz.
Heh, bunu özellikle yani denkliğini malum sormak istedim.
Onda bir sorun yaşamıyoruz. Yani eğitmenlerimizin sigortası bile eğitmen olarak yapıyoruz.
Anladım. Bu
Ve hem onlara bir statü kazandırmış oluyoruz. Hem zaten bu adamlar yıllarca uyuşturucu kullanmışlar. Belli bir e, şeyin içi, zorluğun içerisinden gelmişler. Bizimle devam etmek isteyen insanlara hem iyi bir gelecek hem iyi bir iş fırsatı sunuyoruz.
düşenin halinden düşen anlar, yani damdan düşenin halinden düşen anlar durumu.
Aynen. Çok önemli. Ya şimdi bu arkadaşlar uyuşturucuyu bırakmak için antidepresan konusuna gireyim.
Hı hı.
Ee, birçok yere deniyorlar. Ve birçok yerde de maalesef e, ilaç bağımlısı haline gidiyorlar. Sonra bu çocuklar önce ilaçları bırakmaya çalışıyorlar. Yani siz uyuşturucu bağımlısı olarak bir medet ummaya gidiyorsunuz. Sana ilaç veriyorlar. Bu gerçek. Önce ilaç bağımlısı haline geliyorlar. Ya sonra diyor ki ben bu ilaçları nasıl bırakacağım? Sonra da hem ilacı bırakacaksın. Ondan sonra bir de uyuşturucuyu bırakacaksın.
Çapraz bağımlılık geliştiriyorlar yani.
Evet. Şimdi Konu şu. Ben uyuşturucu bağımlısıyım arkadaşım. Bundan kurtulmak istiyorum. Önce uyuşturucudan kurtulacağım. Başarılı bir birey olacağım. Aileme, sevdiklerime, topluma başarılı bir birey olarak kendimi addetmem lazım. İşimde başarılı olmam lazım. Varsa çocuklarıma iyi bir baba olmam lazım. Şimdi bunları verebilen bir ilaç olsa zaten hepimiz o ilacı kullanır oluruz çok başarılı olmak için. Herkes o ilacı kullanıyor olur zaten. Demek ki bunun ilaçla bir alakası yok. Ben şimdi benim çevremde çok antidepresan kullanan var. Özellikle eşiyle problem yaşayan hanımefendiler olduğu zaman hemen antidepresana başvuruyor.
Ne yazık ki.
Kaç tane antidepresan eşiyle olan problemlerini çözmesine yardımcı olmuştur bu insanların? Ben hiç görmedim. Hiç görmedim inanın. Şimdi bizim eğitim kitabımızda şöyle bir şey yazar. Konuşmuştuk size de. Şimdi en tehlikeli uyuşturucular antidepresanlar. Narkonon olarak biz böyle görüyoruz. İkinci sırada alkol, üçüncü sırada da uyuşturucu uyarıcılar olarak görüyoruz biz.
Hı hı.
Antidepresanların tek yaptığı iş insanları sakinleştirmek.
Uyutmak.
Aynen. Ama dünyanın en sakin insanları bariz ölüler.
Ölüm.
Ölü gibi yapıyorsunuz insanları. Uyuşturucu, uyuşturucu kullanan biri kafasını kaldıramıyor yerden. Beton iğnesi yaparlar. İşte aşı bulduk derler, onu yaparlar. Çocuklar hastanelerde kafayı kaldıramazlar. Şimdi bir tane genci uyuşturucudan kurtarmak için kaç sene uyutabilirsiniz? Ya şu genç adamı uyutmayacaksın, uyandıracaksın. Narkononun en önemli özelliği uyutmak değil, uyandırmak. Her şeyin farkına varmasını sağlar.
Uyandırmak. Yani zor kısımdan, zor taraftan gidiyorsunuz.
Aynen.
Ee, insanların antidepresana kaçmasının en büyük sebebi e, insanın en çok bence zorlandığı şey kendisiyle yüzleşmek.
Aynen.
Kolay bir şey değil derdine, tasana, canını sıkan şeye bakıp ne olduğunu analiz etmek. Aynada kendine bakmak çok kolay bir şey değil o yüzden.
Ben e, üniversite zamanında, o zaman Narkonon yeni yeniydi. Annem Narkonon'u yeni yeni yapıyordu. Üniversite zamanında e, panik atak oldum. Ya panik atak diye bana teşhis koydular. Şimdi okuldan çıkıyorum. Bir tane de ev arkadaşım var. Ee, okuldan çıkıyor. Kalbim güm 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 atıyor. İnanılmaz. Kalp krizi geçirecekmiş gibi oluyorum. Dayanamıyorum böyle. Perişan oldum. iki üç defa hastanenin aciline gittim. Bana diyazem yaptılar. Bak ben hayatımda hiç uyuşturucu falan bilmem.
Oo.
O zaman diyazem falan yaptılar. Ben de annemle konuşuyorum sürekli. Ya anne böyle böyle öleceğim. Kalp krizi geçireceğim falan. Dedi ki ben sana dedi Amerika'dan bir ilaç göndereceğim dedi. Ben de o zamanlar bir e, firmada çalışıyorum. Devremi falan satıyoruz böyle.
Hı hı.
Bir tane de müdürüm var. Müdürüm de dedi göndereceğim dedi bu ilaçları. Panik atağı birebir. İlaçlar geldi. Ben günde bir tane, sabah bir tane, akşam bir tane atıyorum bunu. Bir ay boyunca içtim ben bu ilaçları. Bir ay sonra lan benim hiçbir şey kalmadı. Aradan iki üç yıl geçti. Ben Narkonon'a geldim.
Tahmin ediyorum.
Benim bir arkadaşım dedi ki ya ben panik atak oldum dedi. Dedim ki benim annemin dedi mükemmel bir ilacı var. Gittim anne dedim bana ne ilaç vermiştin sen? Ya ben sana ne ilacı vereceğim? Vitamin verdim dedi ya. Hiçbir özelliği olmayan bir vitamin verdim sana.
Placebo.
Aynen. Bu kadar basit ya. Ve ben bunu kendim yaşadım. Şimdi bizim öğrencilerimiz bazen geliyor diyor ki panik atak.
Placebo efekti.
Hocam diyor çok kötüyüz falan böyle.
Biz tamam, sorun yok. Biz, ya da uyuyamıyorum diyor. Yeni uyuşturucuyu bırakmaya çalışıyoruz. Uyuyamıyorum diyor. Biz onlara da aynı etki yapıyoruz. Bu uyuman için sana çok önemli bir şey diyoruz mesela. İşte doktorumuzun önerdiği mesela C vitamini oluyor. Bir tane veriyoruz.
Hı hı.
Bitmiyor adam ona. Mışıl mışıl uyuyor. Hiç kimsenin bir sorunu yok.
Esasında günün sonunda ina-, günün sonunda inandığımız şeyin gerçek olduğuna dair bir şey söylüyorsunuz.
Kandırmıyoruz ama ne yapalım? Bravo.
İnsan inanırsa onu gerçekleştirir. Peki ben bu bölümü şöyle kapamak istiyorum. Yüzlerce öğrenci ve hayatına şahit olduğunuz için bana iki tane, bir tane gerçekten kötü, yani bu maddenin bir insana yapabileceği en kötü şeylerden birine şahit oldum diye anlatacağınız, bir de tam tersi mutlu bir hikayeyle bitirelim istiyorum.
Evet. Evet. Ee, vallahi en kötüsünden başlayayım. Ee, ikisinde de çok var da. En kötüsü, iki tane anlatayım en kötüsünden. İkisi de çok enteresan ve sıkısı. Bir tanesi, bir arkadaşımız, genç bir arkadaşımız uyuşturucu kullanıyor. Babaannesiyle yaşıyor. Ee, eroin kullanıyor. Tabii anne baba yok. E, para bitiyor. Babaannenin de maaş var. Maaş ama çocuk çok böyle zorba bir çocuk değil. Nasıl alacak bu parayı? Babaanne diyor ki bir gün, ya benim diyor kemiklerim falan çok ağrıyor diyor. Ben diyor şu anne babaanne diyor bir ilaç var diyor. Babaanne de sigara içiyor. Sigaranın ucuna diyor koyuyorsun diyor.
Ah.
Kadını eroine alıştırıyor. Kadının ağrılar geçiyor tabii.
Ah.
Al oğlum şu parayı getir bana o ilaçtan. Al oğlum şu parayı getir bana o ilaçtan. Öyle bir konumuz var.
Ay,
Bir tane de <laughs> ya bu komik değil ama evet yani bir tane de var.
yani trajikomik bu, felaket.
O a- tamamen ahlaki sınırların biraz dışında ama bu bir örnek olsun diye anlatıyorum. Bunu bildiğimiz. Şu anda da var bu işte. Adam evli, çoluk çocuğu da var. Kendi para bulamıyor. Eşini alıştırıyor ki eşi de uyuşturucuya alışsın. Kadının uyuşturucuyu bulabilmesi için çok ahlak, gayri ahlaki metotlar olduğu için maalesef eşini bu yönde kullanmaya başlıyor. Hem kadını alıştırıyor metamfetamine, hem kendi kullanıyor, hem de eşini bu yollarla metamfetamin bulabilmesi için bu konuma sokuyor. Böyle de bir gayri ahlaki bir örnek yani.
Güzel bir,
Kusura bakma, bu bir uç bir örnek olduğu için verdi. Bu şu anda var. Bu yani bu şu an canlı yaşanan örnekler bunlar. İyi olarak yani eşleriyle barışanlar, e, aileleriyle tekrar barışanlar.
güzel,
Mesela bir tane öğrencimiz vardı. altı yedi yıl oluyor. Temiz hala. Vasıfsız olarak yani iş, iş konusunda vasıfsız ama Narkonon'a geldikten sonra gittiği şirkette müdürlüğe kadar yükselmiş. Evlenmiş, çoluk çocuğa karışmış. Mesela bir tane arkadaşımız var, nişanlısıyla geldiler. Biz de nişanlıyla görüştürmek de yasak programda mesela ama ona rağmen kızcağız getirdi mesela arkadaşımızı.
hı hı.
Ee, arkadaşımız programı bitirdi. Çıktıktan sonra evlendiler. Gittik nikah şahidi olduk. İşte çoluk çocuğa karıştılar şimdi. Yani böyle o kadar güzel de örneklerimiz var. Ee, yani bu tamamen biz dünyanın ya da Türkiye'nin en iyi programı da olsak ya da bizden başka dünyanın en güzel yeri de bir tane bulsanız, uyuşturucudan kurtulma işi dönüp dolaşıp o arkadaşımızın ne kadar çok istediğine dayanıyor.
Kendi karar verecek.
Ama biz Uyuşturucu bağımlısı olan arkadaşımızın bırakmasının önüne nedenler sunmazsak o çocuk da uyuşturucuyu bırakma konusunda hiçbir adım veremeyiz.
Doğru.
Oturup da karşına kardeşim sen uyuşturucuyu bırak bakalım. Hadi ya bırakayım da bana bir neden ver. Bunu istiyor çocuklar artık. Gençler.
Uyuşturucu olmadan da hayatın nasıl olabileceğine dair fikir veriyorsunuz.
Ne yapabilir? Evet. Aynen. O yüzden belki de milyonlarca bağımlı var ama kurtulmak isteyen çok az yani.
Çok teşekkür ederim Ufuk Bey.
Rica ederim. Ne demek.
Çok kıymetli anlattıklarınız.
Sağ ol.
Kırılma noktasını biliyorsunuz şöyle kapatıyoruz. Kırıldığı yerden güçlenir insan. Ufuk Bey de yüzlerce kırıldığı yerden güçlenen hayat hikayesine şahit olmuş biri. Bizim için çok, çok kıymetli. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.